Tünele yaklaşıyoruz. Hız sabitleyiciye alalım aracı. Aslında hız sınırı var doksan kilometre ama burada bir herhangi bir radar ölçümü yapılmıyor. Ama tabii bazı araçlar yavaşladığı için mecburen biz de dikkatli kullanmaya çalışıyoruz. Hızlı giderken bir anda yavaşlıyorlar tünele girince. Devamlı kullanmayanlar yolu muhtemelen bilgileri olmuyor. Burada herhangi bir ölçüm yapılmadığına dair. Gördüğünüz gibi Volvo sağa çekiyor şu anda. Çıkmayın yola. Evet, tekrardan sabitleyelim hızı. Araç bir altı dizel. Opel Insignia. iki bin on beş model. Manuel araç. Otomatiğini tercih etmedim çünkü ikinci el aldığım zaman genelde yaşı da büyükse ve kilometre de yüksekse, bizim araç da yüz seksen binde. O yüzden manuel tercih ediyorum. Yakıt tüketimi olarak bir dizele göre yakıyor. Yani araç da bir ağır olduğu için bu yanış normal geliyor bize de ama ortalama kilometreye bakarsak beş nokta dokuzdayız şu anda. Hızımız da genelde yüz yirmi ile yüz kırk arası otobanda. Uzun bir yolculuk bizim için. Bu videoyu da vlog olsun diye uzun yol performansı ile alakalı çekmek istedim.
Sabitleyiciden çıkaralım tekrar. Yani gaza da basamıyoruz çok fazla. Zaten yola atlayanlar mutlaka oluyor sol şeride. Ama şunu söyleyeyim, bir altı dizele ve üç yüz yirmi Newton tork güce yüz otuz altı beygir makina yüz otuz altı beygirden daha fazla beygir gücü varmış gibi hissettiriyor. Torkun yüksekliğinden kaynaklı cidden güzel hızlanıyor araç. Şu an tabii rampa aşağı iniyoruz ama rampa yukarı çıksak da performans çok değişmiyor cidden. Güzel asılıyor araba. Yani yüz altmışta giderken hiçbir şey hissetmiyoruz. Rüzgar sesi biraz artıyor tabii yüz yirmi yüz otuzdan sonra ama genel itibariyle dizel arabalarla yolculuk yapmak uzun yol özellikle çok rahat. Sağ arka lastiğim patladı geçenlerde yine böyle uzun yol yaparken. Bildiğin yarıldı. Bir tane demirin üstünden geçtim herhalde, kamyonun birinden düştü. Ön lastiğe bir şey olmadı ama sağ taraftan geçtik. Sağ arka lastiği yardı. Ee, o yüzden ben de çıkma taktım bir tane lastik. Lastikçi de vardı. Maalesef şu anda çok fazla süratli gidemiyorum. O lastiğe güvenmediğim için. Aracı da değiştirmek gibi niyetim var. Bu yüzden açıkçası dört tane lastik alıp koymuyorum bilerek. Bu yüzden de fazla hız yapamıyoruz. O nasıl bir sinek ya, kocaman. Maalesef camda Hakk'ın rahmetine kavuştu. Neyse, şu anda da rampadayız. Gazı az önce çekmiştim ayağımla. Şimdi bastım, sabit tutuyorum ayağımı. yüz elli üçte çok rahat tırmanıyoruz rampayı. Bir uzun yol vlogu birkaç tane vardı ama bir altı dizelinkine rastlamadım. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Devamlı uzun yolda kullandığımız bir araç. Ee, boyası ve değişeni yok. Fiyat ve performans aracı olarak değerlendiriyorum ben Opel Insignia'ları. Özellikle dizellerini, bir altı dizellerini. Tek kronik sorunu var, turbo hortumunun patlaması. Onu da bir kelepçeyle sıkıştırırsanız, ben de var o düzenek, bir gün onu da çekerim size. Başka hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Klasik zaten biliyorsunuz. bir altı Multijet Fiat motoru var Opel'lerde. Ee, Insignia'larda. Opel Astra'da da aynı motor var. Bu araçlara genel itibariyle Opel mühendisliği eklendiği için yol tutuşu falan çok iyi. Tabii bu motor Egea'da çok daha kopuk uçurtma gidiyordur ama nasıl durdurursunuz, nasıl viraj alırsınız Egea'yla, orası biraz soru işareti.
Bu arada aracı satınca da muhtemelen Insignia'nın üst modelini alacağım. Yine bir altı dizel üst kasasını. Ee, sıfır araç kampanyaları gerçi bu aralar bayağı iyi. Belki sıfır bir araca da geçebilirim. Ford tarafında. Ford'da özellikle üç yüz bin T L'ye faizsiz kredi var on iki ay. Birçok markanın var da. Ee, fiyatlarda da var mesela ama eğer ki kredi kullanırsanız aracın fiyatını arttırıyorlar. Öyle bir saçmalık yapmış fiyat. Ama Ford'larda yok. Anlaştığınız fiyata bir de kredi çekebiliyorsunuz. Tabi bu aracı özler miyiz? Muhtemelen özleriz. Bunun ay- ayarında bir Ford'umuz, bir Ford yok şu anda. Mondeo tarafında sıfır araç getirilmiyor Türkiye'ye. Muhtemelen vergi diliminden dolayı. Ford'ların da yol tutuşu güzel gerçi. Focus falan denk getirebilirsek. Uzun yol yaptığım için muhtemelen yine dizelini tercih edeceğiz. Bakalım. Ee, bu araçla alakalı da gayet donanımlı bir araç. Edition Elegance paketi olmasına rağmen başlangıç paketin bir üstü. Ayna kapatma, dijital klima, çift yönlü klima, artı e, arka koltuklarda da yine havalandırma var. Ee, dokunduğunuz hemen hemen her yer deri. Sadece vitesin alt kısmında sert bir plastik kullanmışlar. Opsiyon olarak direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma da var ama benim aracımda yok. Baz donanımın başlangıç paketine bile eklettirebiliyorsunuz bunları. Yine Apple CarPlay var. Ee, kullanabildiğiniz. Zaten Opel tarafında sabitleyici falan biliyorsunuz. Fabrikasyon bütün araçlarına koyuyor. Fiyat performans aracı dediğim gibi. sekiz yüz dokuz yüz bandına alınabilecek en iyi araçlardan bir tanesi. Ee, yatırım amaçlı olmasa cidden satmayı düşünmediğim bir araba normalde. Ee, yatırım amaçlı biraz da faizsiz kredi avantajından yararlanmak için aracı satmayı düşünüyoruz.
Üç kilometre sonra çıkışa girin.
Çıkışa da geldik. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki uzun yol vlogunda yine bir beş dakika on dakikalık bir çekim sizlere yaparım. Sağlıcakla kalın.